Ben ödevimi yapmayı unuttum. Şimdi ödevimi yapmalıyım. Sanırım ödevimi bitirdim. Şimdi üstümü değiştirmeliyim. Üstümü değiştirdim. Ödevim kalktı. Şimdi süper kahramanlarımı dizmek. Light, yellow, green, blue, red.
Anneciğim şimdi onlar istersen süper kahramanlarını dizelim. Ondan sonra onlara bu renkli küplerden çok güzel bir yatak yaparız. Ne dersin?
Tamam.
Hadi bakalım süper kahramanlarını dizsen. Hulk Hogan,
Batman,
Batman,
Superman,
Süpermen.
Örümcek Adam, Kaptan Amerika, Iron Man.
Yardım edeyim mi Iron Man için?
Burada sadece bu kadar var. Bak iki de bunlar var. Bak bir de bunlar var.
Ninja kaplumbağaların da var başka yerde. Şimdi biz bence hangisine peki sence şey yapalım Efe? E, ev yapalım renkli küplerden.
Yellow.
Sarıyla yapalım. Peki hangi kahramana yapalım?
Bence bu.
Tamam, hadi bakalım Iron Man'e yapacağız. Renkli kulelerden o zaman hadi başlayalım. Güzel bir ev yapalım. Biraz arkadaşlar hasta oldum. Kusura bakmayın. Sesim biraz kötü olabilir.
Ve benim evim bitti.
Öyle ev olmaz. Yatak yapacağız onlara.
Ama oda, ama odaları ondan sonra nasıl oynayacaklar?
Önce bir yatak yapalım.
Sonra ev.
Biz demir adama yatak yapıyoruz.
Bu Demir adam değil ki Iron Man o.
Iron Man'in Türkçesi ne biliyor musun anneciğim? Demir adam. <laughs> Bilmiyor muydun sen?
Yok bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Evet, kırmızı olduğu için Iron Man diyorlar. E demir ya, o yüzden.
İngilizce Iron Man, Türkçesi Iron Man'in demir adam.
Ne, ne?
Şimdi bakalım demir adamın boyuna göre oldu mu? Sanırım kafası ve ayakları hala dışarıda.
İsterseniz ayaklarını şuraya koy, koy, koymayalım. Ayaklarını şuraya koyalım.
Koyduk. Senin de mi biraz burnun akıyor Efe?
Evet.
Evet. Bir yastık yapalım ona. Şöyle. Evet. Bak.
Artık ister.
<laughs> Iron Man yattı yatağına.
Artık isterse hoplayabilir.
<laughs> Güzel oldu ama değil mi?
Şimdi şimdi Kaptan Amerika'nın.
Yatırdık onları. Kaptan Amerikan da oraya yatabilir ama küplerimiz çok fazla kalmadığı için Kaptan Amerikan'a değil sadece bir tanesini yapabiliyoruz. Fark ettin mi?
Evet. Şimdi onlara bir, bir büyük bir ev yapalım.
Tamam, evde yaparız o zaman biz onlara.
Şimdi yatalım o zaman.